Burada bekle beni. Harika.
Ah! Aa! Ay benim gerçek kimliğimden daha gerçek. Nereden buldun bunu?
Evet. Şu kimlik satan çocuğun patronuna şikayet ettim. Onlar da hemen düzelttiler. <laughs> Hadi yürü gidelim.
Evet, yine mi siz?
Evet ama bu sefer gerçekten gerçek kimliklerimizle geldik.
Evet, kimliklerde bir sorun yok. Ama sizde bir sorun var. Ne kadar kimliklerinizde 18 yaşında yazsa bile 16 yaşında gösteriyorsunuz. Hadi yürüyün evinize. Hadi.
Ayşegül, niye dün gece erken geldin sen? Ne oldu? Bu gece barda gönlüm o barda durumları?
Halamlar duyacak.
Anlat bakalım, nedir mesele?
Ya yaşımız tutmadığı için bara da giremedik.
Yapsaydın kendine sahte bir kimlik.
Teessüf ederim Duman, sen beni hiç tanımamışsın. Ya Duman, sana bir şey soracağım. Sence ben çok mu genç gösteriyorum?
Yo, bence tam yaşını gösteriyorsun.
Ya demek ki genç gösteriyorum.
Gençsin zaten.
Ama benim genç göstermemem lazım. Mesela biraz daha olgun göstermem lazım.
Ne kadar olgun mesela?
2 yaş daha.
Anlaşıldı, sen bir 144. sayfaya bak.
144 mü? Ya ne oluyor ya? Ben söyleyeyim ne olduğunu.
Ayşegül, kimliğin konuşuyor.
Artık kimliğin sahte olduğu için sihirlerin de sahte. Nasıl yani?
Bak, ayrıca kuzunun adı da Duman'dı.
Hı.
Neyse canım, kedilerinin adı da Duman.
Allah iyiliğini versin. Öyle olsa ne olur, olmasa ne olur Şükran? Ha?
Ay Tahsin, sen iki çocuğuna da aynı ismi koyar mısın? Yo, bunlarda bir tuhaflık var. Bak görürsün, ortaya çıkaracağım.
Günaydın.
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 Nasılsın anne?
Aynı. Dünden beri başımın etini yedi. Yok kedi konuşuyor, yok kuzu konuşuyor. Annene kalsa her şey konuşuyor. Hı.
Konuşacağız tabii, susmak yok.
Hı?
Susarsan sıra sana gelir.
Ceren, senin pantolonun mu konuşuyor?
Ay hayır. Kimliğim konuşuyor. Konuşuyorum ama boş konuşmuyorum. Şimdi beni iyi dinleyin. Sizin bu kızınız var ya kızınız. Geçen akşam dışarı çıktı ya, neler oldu ben size anlatayım mı?
Bu iş böyle. Artık kimliğin sahte olduğu için yaptığın sihirler de sahte.
Vay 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 vay.
Yok canım. Yani bu doğru olamaz. Demek ki tamamen tesadüftü. Yani ben istesem şimdi yatağın öbür ucuna ışınlanabilirim. Bak gördün mü? Demek ki bir kerelikmiş. Hayır olamaz.
Oldu bile canım. Hadi geçmiş olsun.
Artık bütün sihirlerin bir kandırmaca. Yani tıpkı benim gibi. Hayır olamaz. Senden bir an önce kurtulmam lazım. Üf ya, niye kurtulamıyorum ben bu kimlikten? Ya ne sert PVC kaplamışlar bunu. Yırtılmıyor da. Biliyorum ne yapacağımı. Oh be.
Helal olsun Ayşegül, resmi de iyi benzetmişsin.
Of hayır.
Ama şimdi de resim seni benzetiyor.
Ya, ne yapacağım ben şimdi?
Ayşegül çabuk buraya gel.
Muhtemelen hemen hepiniz en az bir kez diyet yapmışsınızdır. Ama zayıflayın. Dolayısıyla bunun ne kadar zor olduğunu da bilirsiniz. Peki diyet yapan kişi henüz 1 yaşında bir bebekse, Kanal D Haber'in bugün günlerdir öyküsünü aktardığı Muhammed Bebekler
Aa, ne oluyor Melda hala?
Ay sorma. Askerlerden biri yanlışlıkla televizyon kumandasının üstüne oturdu. Tabii televizyon açılıp da karşısında Mehmet Ali Birand'ı konuşurken görünce de korkudan kılıcını sapladı. Baktı Mehmet Ali Birand hala konuşuyor. İyice korkup kanepenin arkasına saklandılar.
İyi ki sihirli bir televizyonumuz var, yoksa çoktan bozulmuştu, çöpe gitmişti.
Ayşegül hadi canım sihrinle çıkar şu kılıcı.
Tamam tamam.
Aa, Ayşegül ne oluyor?
Parmağım zorlanıyor da bugün biraz, o yüzden sihir yapamıyorum. Ya, şöyle yapsam?
Gülücükler eksik olmuyor. Şu anda da akşam yemeğini yediriyoruz. Akşam yemeği menüsünde şehriye çorbası, salata ve iki dilim ekmek var.
Buyurun kardeş.
Ama neyse ki kapıdaki adam 18 yaşından küçük olduğunu anlayıp almadı içeri. İşte olay bundan ibaret.
Ay, Tahsin. Ay, bir de bana laf söylüyorsun Tahsin. Kimlik konuşuyor işte.
Konuşuyor Şükran.
Ya takıldığın şeye bak. Kızın diyorum, sahte kimlikle dolaşıyor diyorum ya. Sen hala kocanın bir şeyleri konuştuğunu ispatlamaya çalışıyorsun. Aa, kızdırma beni.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Aa, Şükran, Şükran bayılma. Bayılma Şükran. Kalk Şükran, kalk.
Ya ne bağırıyorsun anneme ya?
Kalk Şükran. Şükran kalk.
Bak bak bak.
Şükran. Şükran kendine gel.
Hem suçlu hem güçlü.
Bayılma Şükran.
Bağırırım be.
Şükran bayılma kalk.
Ayrıca sen beni hemen aldığın yere teslim et, yoksa seni polislere şikayet ederim.
Kalk yavrucuğum kalk. Şükran.
Aa!
Kalk.
Tamam tamam.
Of.
İşte buldum. Sahte kimlik kartından kurtulmanın yolu birlikte basılmış bütün kimlik kartlarını aynı anda iade etmektir. Yani Ceren'in kimliğini almam lazım. Evet.
Hı hı. Hı hı. Tamam Selda, geliyorum.
Melda hala.
Ayşegül'cüm bak, Selda halan aradı. Bizim sihirli güçlerin 10.000 bakımı bitmiş ama elden teslim ediyorlarmış. Benim hemen gidip sihirli güçlerimizi elden teslim almam gerekiyor. Sen de evde kalıp askerlere göz kulak ol, tamam mı? Aması maması yok Ayşegül, ne yap et, bütün sihirli güçlerini kullan, bu askerleri bu evden dışarıya çıkarma. Ben yarım saate kadar geliyorum.
Ama Melda hala benim Selim ve Ceren'le sinemaya gitmem lazım.
Aa.
Hadi ayıl ayıl, bir şey yok, geçti bak. Geçti, hadi hadi kalk kalk hadi hadi kalk Şükran.
Ha, alo. Ya Ayşegül.
Kalk kalk, bir şey yok.
Ya sana bir şey diyeceğim, inanamayacaksın.
Ayıl ayıl hadi.
Benim bu kimlik konuşuyor.
Ne? Yok canım, yani o güvenlik için hem görüntü var hem ses var. Getir bana, ben onu hemen hallederim.
Şükrancığım ayıl hadi.
İyi tamam, geliyorum.
Yok yok, hayır hayır, gelme sakın. Ben geliyorum onun yerine, tamam. Aman canım, birkaç dakikalığına karşı eve gidip gelirsem herhalde bir şey olmaz. Hem kendi aralarında oyun oynuyorlar.
Ha, iyi günler. Melda ve Selda Hanım sihirli güçlerini getirmiştim. Haber vermiştik eve teslim edeceğiz diye. Siz akrabalarısınız herhalde. Ben size vereyim, siz onlara verirsiniz. İyi günler.
Ya ben sana tamamıyla unutmuşum söylemeyi. Benim aldığım kimlik konuşan sahte bir kimlikti.
Ya Ayşegül, gözlerimle gördüm. Konuşurken dudakları oynadı.
Vallahi hırsızlar <laughs> teknoloji konusunda polisten daha ilerideler, ondandır.
Ya önce anneme sonra da bana bağırdı.
Ses ayarını tutturamıyorlar demek ki. İnşallah o da zamanla olacak. <laughs> Versen o kimliği bana.
Al.
Hadi canım, iyi günler.
Ay.
Selda bir lafı da doğru düzgün dinle ya. Adam sihirli güçlerinizi eve teslim edeceğiz demiş, sen ele teslim edeceğiz anlamışsın. Ya senin yüzünden kalktım gittim oralara.
Fena mı? Sayemde hava almış oldun. Ayrıca Ayşegül evde. Nasılsa sihirli güçlerimizi almıştır. Hadi gidip depomuzu dolduralım hadi.
Ayşegül biz geldik.
Ayşegül biz geldik. Aa, bu ne? Aa!
Evet, nasıldı? Sahte kimliklerimi geri al, gerçek sihirli güçlerimi geri ver. Oh, kurtulduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.